Çok beklettin Niko. Gel gel. Arka sokaktan. Hey! Yetti daha.
Ariçot. Kaçkaze. Hayıranda. Dayatka.
Ne diyor?
Kadına vuracağını bilmiymiş. Ula kansız öldürdü lan kızı. Maglakali. Maglakali.
Nereye götürdü onları? Yiğit'i nereye götürdü söyle lan. Neredeler? Neredeler söyle!
Şadat. Inkaviyan. Lek. Arbo. Arbo grave. Arbo. Arbo. Grave.
Abi dur. Yerlerini biliymiş. Adam öldürmezsen iyi olur. Ha? En azından şimdilik. İşimizi halledene kadar. Azıcık hayatta olması lazım sanki. He?
Eğer Yiğit'i bulamazsam, eğer nefese ulaşamazsam, yemin olsun Vedat'ın kanının yanına senin kanını akıtırım. Anladın mı?
Anlamay. Anlamay.
Bundan anlarsın o zaman.
Yıkarız. Köpekleri orada. Yoksa?
Hadi inşallah.
Sakın.
Tamam. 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 Bak saatlerdir orada öylece hareketsiz duruyorsun. Bitirelim artık şu oyunu Nefes.
Sen oğlumu getirmediğin sürece bu devam edecek.
Öyle bir şey yapamam. Ama sana söz veriyorum. Eğer o silahı indirirsen oğlumuza gideceğiz. Beraber.
Sana inanır mıyım sanıyorsun? Oğlumu getir bana hemen.
Bak Nefes. Sonunda üç şey olacak. Ya beni vuracaksın, ya kendini vuracaksın, ya da sonunda uykusuzluğa dayanamayıp sızacaksın. Ben de o silahı elinden alacağım karıcığım.
Öyle bir şey olacağını hissettiğim an kendimi vururum. Yemin ediyorum sana kendimi öldürürüm.
Tamam, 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 tamam!
Yemin ederim.
Aa!
Tahir neredesin?
Tahir bu sefer gelmeyecek Nefes.
Ver o silahı uşağım. Marika, gelebilirsin.
გამარჯობათ, შეგიძლიათ დამეხმაროთ.
Gönderin şunu.
Hanım, burası özel mülk.
გზა მებნა.
Ne diyorsun anlamıyorum.
Siz Türkiye. Ben kaybettim yolu. Siz yakışıklı yardım edebilir misiniz?
Tabii ki. Nasıl yardımcı olabilirim?
Kımıldarsan vururum.
Ne yapıyor lan bu? Tabii. Kadını görünce geri zekalı.
Kapıyı aç. Aç.
Necip, size bizi rahat bırakın dedim.
Biraz rahatsızlık vereceğiz, kusura kalma.
Bıktım lan senden. Bıktım lan!
Seni Allah taş olarak da yaratabilirdi. Böcek olarak da. Fare de olabilirdin. Ama insan yarattı. Sen ne oldun? Gittin. Öldü sandım lan. Öldü sandım lan. Psikopatı. Öldü sandım lan. Herifi. Belanı senin. Ölünü senin.
Tahir! Tahir dur! Tahir dur! Tahir dur! Tahir dur. Yiğit'in yerini söylemesi lazım bize. O Yiğit'i gönderdi.
Yiğit nerede?
Asla bulamayacaksın. Asla.
Yiğit nerede?
Çeksene lan tetiği. Çeksene lan. Sana onu vereceğim. Ömrüm daha iyi. Çeksene lan!
Gel benimle.